Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu O B kırk dokuz güncellemesi. Evet arkadaşlar, öncelikle güncellememize ne kadar gün kaldı bunu her zamanki gibi nasıl öğreniyoruz? Buradan arkadaşlar silahlı otomatımızın son günü. Burada baktığımız zaman on üç gün var arkadaşlar. Güncellememizin net tarihi yirmi bir Mayıs. yirmi bir Mayıs'ta güncellememiz geliyor arkadaşlar. Şimdi güncelleme ile alakalı biliyorsunuz daha önce de videolar yaptık arkadaşlar. Bugün part ikisini yapacağız. Oyun içerisinde daha çok oyunun böyle dinamiklerini değiştirecek önemli on tane yenilikten sizlere bahsedeceğim bugün. Şimdi arkadaşlar fazla lafı uzatmadan hemen sizler videomuza bir like atın. Eğer hype puanınız varsa biraz da hype atın. Hemen biz de videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, hemen onuncu yeniliğimizle başlıyoruz. onuncu yeniliğimiz arkadaşlar oda kartlarıyla alakalı. Oda kartlarına büyük bir güncelleme geliyor arkadaşlar. Q R kod taraması geliyor. Sonra sosyal medyada paylaşarak gelme özelliği geliyor. Yani geliyor da geliyor arkadaşlar. Geliştirilmiş oda kartları artık mevcut arkadaşlar. Yani burada yine seçenekler, özellikler arttırılmış. Odalar çeşitlendirilmiş. Güzel şeyler oluyor arkadaşlar oda kartlarıyla alakalı. Burada görüyorsunuz arkadaşlar bazı yenilikler eklenmiş yine. Burada arkadaşlar güzel şeyler oluyor. Yani ben bunu sevdim arkadaşlar, onu söyleyeyim. Q R kodla tarayarak yani hemen telefonunuza ta-, başkasının telefonuna tarayarak odaya katılabiliyorsunuz. WhatsApp'tan linki tıklıyorsunuz, direkt odadasınız. Ya bunlar güzel yenilikler arkadaşlar. Evet. onuncu yeniliğimiz bu arkadaşlar. Görüyorsunuz oda kartımızın şekli de şöyle turuncu bir hal alıyor arkadaşlar. Bunu da buradan gösterelim yine. Odaya girdiğimizde de yine arkadaşlar zaten hemen burada arkadaşlar üstteki bölümden görebiliyorsunuz Q R kodu ve sosyal medyalardan da zaten gördüğünüz gibi paylaşım linki mevcut arkadaşlar. Bunu çok rahatlıkla sosyal medyalarda paylaşabiliyorsunuz. Yine Q R kodu da okutabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu yeniliğimizi daha önce de göstermiştik. Şimdi bunu geçelim ve dokuzuncu yeniliğimize gelelim. dokuzuncu yeniliğimiz uçak arkadaşlar. Uçak yine saçma sapan. Yani arkadaşlar eskisi lobileri çok özlüyorum. Neden uçaktayız? Neden bir rozet listesi yok? Değil mi? Bir level listesi eskisi gibi böyle açık alanda değil. Uçağın içinde neyi bekliyoruz? Evet görüyorsunuz uçağın içi yine aynı arkadaşlar. Ama burada haritalara yine bazı yenilikler gelmiş arkadaşlar. Buradan bazı şehirleri böyle ayrıntılı görebiliyoruz. Evet, sekizinci yeniliğimiz pasta arkadaşlar. sekizinci yıl pastası haritamıza ekleniyor. Burada bu pastayı kullanarak mantarımızı yenileyebiliyoruz. Canımızı güçlendirebiliyoruz oyun içerisinde. Evet arkadaşlar, bunu zaten daha önce de göstermiştim. Çok daha anlatılacak bir şey değil. yedinci yeniliğimize gelelim arkadaşlar. Şöyle bir tane gördüğünüz gibi kaykayla böyle geçiş yapabiliyoruz şehirler arasında arkadaşlar. altıncı yeniliğimizde arkadaşlar şöyle bir tane yine lootumuz var arkadaşlar. Drop'umuz var. Drop'ta gördüğünüz gibi arkadaşlar rengi falan değişmiş, özellikleri var. Yine gördüğünüz gibi şöyle bir sekiz şeklinde bir dolma simgesi var arkadaşlar.
Ve yine bu simgenin üzerinde arkadaşlar açılacak teçhizatı da görebiliyoruz. Yani silah mı artık zırh mı neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi resimden de beklediğimiz ödülü buradan görebiliyoruz. Mesela gördüğünüz gibi Makon silahının mesela deseni var arkadaşlar. Burada desenle gösterilmiş. Buradan e, hangi ödülün çıkacağını da görebiliyoruz. Evet arkadaşlar, drop'umuz bu şekilde. Şimdi arkadaşlar devam etmeden önce her zamanki gibi sizlere hesap nokta com nokta tr'den bahsetmek istiyorum. Ondan sonra beşinci yeniliğimize devam edeceğiz.
Free Fire'da elmas yüklemelerinizi hesap nokta com nokta tr üzerinden indirimli ve güvenli bir şekilde yapabilirsiniz. Ayrıca P U B G Mobile ve diğer oyunların da tüm içeriklerini burada bulabilirsiniz. Aradığınız her şey hesap nokta com nokta tr'de. Elmas fiyatlarına gelecek olursak Free Fire'da üç tane yükleme bölümümüz var. E-Pin, Global ve Türkiye olarak. Free Fire'da Boya Pass, haftalık üyelik, aylık üyelik ve yüz elmastan başlayarak toplamda yirmi iki bin elmasa kadar elmas yüklemesi yapabiliyorsunuz. Ve I D üzerinden de yükleme kolaylığı sağlıyor bizlere hesap nokta com nokta tr. Ayrıca bakiye yüklemede de yine çok avantajlı yükleme seçeneklerimizle bizlere yardımcı oluyor hesap nokta com nokta tr. Buradan da avantajlı yüklemelerinizi yapabilirsiniz. Ve ayrıca çekilişler bölümüne gidip burada Free Fire ve diğer oyunların çekilişlerine de katılabilirsiniz. Ekstra burada çekilişler de oluyor devamlı. Evet, hesap nokta com nokta tr indirim ve güvenin adresi.
Evet arkadaşlar, beşinci yeniliğimize geldik. beşinci yeniliğimiz arkadaşlar eğitim alanında gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da yine bazı değişiklikler, bazı yenilikler olacak. Yine her zamanki gibi arkadaşlar oyun eğitim alanında da bazı yenilikler sunuyor. Ve şimdi gelelim dördüncü yeniliğimize. Evet arkadaşlar, dördüncü yeniliğimiz yine eğitim alanında. Evet arkadaşlar, eğitim alanında da yine dilediğimiz gibi resimler çekebiliyoruz arkadaşlar. Burada eğitim alanına girdiğimizde şöyle güzel güzel pozlar verip dilediğimiz gibi selfie'ler çekebiliyoruz. Her açıdan arkadaşlar üç yüz altmış derece resim çekme modumuz var arkadaşlar. İşte yine bunun ayarlarını da istediğimiz gibi yapabiliyoruz gördüğünüz gibi. Özellikle ben bu resim olayının arkadaşlar gerçekten tutacağını düşünüyorum. Artık gelince bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Şimdi geçelim üçüncü yeniliğimize. Üçüncü yeniliğimiz ise arkadaşlar, yani tam da böyle yenilik denmez ama Solara haritasıyla arkadaşlar yeni haritamızdaki güzellikleri biraz göstereceğiz. Görüyorsunuz ki arkadaşlar hızlandırılmış bir şekilde şöyle haritamızdaki yeniliklerden biraz bahsedelim. Burada arkadaşlar bir tane gördüğünüz gibi dev bir akvaryumumuz var. İçerisinde köpek balığı yüzüyor arkadaşlar. Yine buraları lootlayıp buralarda güzel resimler de çekebiliriz. Güzel fightlar, güzel savaşlar da dönecektir burada arkadaşlar. Yine gördüğünüz gibi karşıdan karşıya şöyle güzel arkadaşlar geçiş güzergahları da yapılmış. Yine bu da, bu da arkadaşlar böyle şöyle hızlıdan bir hızlandırılmış Solara haritasını göstermiş olalım.
Gerçekten Solara haritasını beğendiniz mi arkadaşlar? Bunu yorumlarda gerçekten sizden duymak istiyorum. Ben beğendim arkadaşlar ama sekizinci yılla alakalı arkadaşlar çok ekstra şeyler bekliyorum. Yani Garena sanki bu sefer biraz sönük kaldı gibi. sekizinci yıl dönümü geliyor arkadaşlar. Yani harita içerisinde daha fazla böyle bir iletişim, daha fazla görseller, daha fazla hediyeler ve e, yine ücretli ücretsiz tabii ki hediyeler ve ödüller gelecek ama e, az. Az daha fazlasını bekliyoruz Garena'dan. Tabii ki arkadaşlar bunlarla alakalı ekstra bir video yapacağım sizlere. E, şu anda güncellemenin olayı böyle arkadaşlar. Tabii ki yine daha detaylı videolar gelir mi? Part üç gelir mi bilemiyorum ama sizlere arkadaşlar şöyle Solara haritasını da göstererek videomu kapatmak istiyorum. Solara haritası arkadaşlar baştan başa sizler de Advanced Server'a giriş yaparak e, gezebilirsiniz. Advanced Server'a girmek de basit arkadaşlar. Google'a Advanced, F F Advanced Server yazın. Orada arkadaşlar oturum açın Facebook veya Gmail ile. Ondan sonra oradaki kodu alın arkadaşlar. A P K olarak indirin Advanced Server'ı. Giriş yapın. Oradan haritaları bu şekilde gezebilirsiniz. Çok basit arkadaşlar. Burada arkadaşlar haritayla alakalı tüm merak ettiklerinizi de görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, güncellememizin part ikisini bu şekilde sizlere göstermiş oldum.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu şekildeydi. Halen daha görmeyenler için biraz daha önce gösterdiğim özelliklerden, biraz da yenilerinden böyle sizlere bahsetmek istedim. Güncelleme yaklaşıyor. Heyecanımız yüksek arkadaşlar. Bir de arkadaşlar yani şöyle bir eksiklik <laughs> görüyorum arkadaşlar. Bu ara video için hiç yazan yok. Biraz hesap tanıtımı falan yapalım. Arada sizlerle hatıra videosu da çekmek istiyorum bu tarzda. Elmas harcama olur, hesap tanıtımı olur. Bunlar için arkadaşlar bana yazmayı unutmayın. F X Serkan Y T ve TikTok da aynı şekilde arkadaşlar F X Serkan. Bu sosyal medya adreslerimizden bana ulaşabilirsiniz. Açıklamalarda linki mevcut. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.